Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e laf getirmeyiz. Kim ona hakaret ediyorsa ölümü göze alsın. Lamı, cimi yok. Bugün olmazsa yarın ölümü göze alır. Bu bir İslam'ın hükmüdür. Ama İslam hükmü İslam devletinde uygulanır. Bizim ülkemize gelince, ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir. Sosyal laik hukuk bir devleti. İslam hukukunu tatbik etmiyor. Dolayısıyla İslam ceza hukukunu da tatbik etmiyor. Bu ülkede Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a küfreden insanları da ölümle cezalandırmıyor. Devlet İslam devleti değil, laik bir devlettir. Hukukunu da beğenmediğimiz, hakaret ettiğimiz o kafir ülkelerden almıştır. Yasalarını Avrupa'dan almıştır. Evet, sözümü tamamlayayım. Türkiye İslam devleti değil, laik bir devlettir. Dolayısıyla burada peygambere sövmek kanunlara göre ölüm cezası yoktur. Belki işte 3-5 aylık bir hapis cezası olabilir. Devlet verse verse bunu verir. Bu kadarcık bir cezadan dolayı doğrusu bunu da hoşlanmadığımızı beyan ediyoruz. Ama yasa yasadır. Dolayısıyla bizim İslam'ın uygulanmadığı bu ülkede Peygamberimize hakaret ya da küfreden bir insanı gidip de öldürme hakkımız yoktur. Neden? İslam hukukunun böyle bir emri olsa bile o hukuku İslam devleti kullanır. İslam devleti kendi mahkemesinde yargılar ve cezasını verir. İslam devleti ve İslam mahkemesi olmadığına göre bizim gidip ihkak-ı hak yapmamız, yani kanunu kendi elimizle yargılamadan gidip vermemiz doğru değildir. Aramızdaki beyinsizlere, aramızdaki edepsizlere mani olurken ölçülü olmayı ve haddi aşmamayı becermemiz lazım.
Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a saygıyı anlatan ayet-i kerimelerden Hucurat Suresinde ilk ayetler hatırlarsınız vermiştik. Hani o ayetlerde Allah Celle Celaluhu, ey Müslümanlar, Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin. Allah'tan korkun diyor. Seslerinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin. Onu birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın. Şayet böyle yaparsanız ameliniz silinip atılır. Farkında bile olmazsınız. Ahirete varırsınız ki amel defterinizde hiçbir sevap kalmamıştır. En tahbata a'malukum. Amelleriniz hatp olur. Yani silinip atılır. Değerli kardeşlerim, bu en tahbata, hapt kelimesi bize başka bir ayeti çağrıştırıyor. Nedir o? Bismillah. Ve men, her kim, yertedit minkum an dini, sizden her kim dininden dönerse, Müslüman olduktan sonra tekrar kafir olursa, feyemüt ve huve kafir, kafir olduğu halde öyle de ölürse, sonra tevbe edip tekrar Müslüman olmazsa yani, feulaike o habitat a'maluhum fid dunya vel ahire, dünyada da ahirette de amelleri hapt olunur. Yani silinip atılır, iptal edilir. Ve ulaike ashabun nar. Onlar cehennem ashabıdırlar. Hum onlar fiha o cehennemin içinde halidun ebediyen kalacaklardır. Bakara 217. ayet-i kerime. Demek ki amelin hat olması neyi işaret ediyor, bildiriyor? Dinden dönmeyi, dinden çıkmayı, kafir olmayı. O yüzden sevgili kardeşlerim, Peygamberimize hakaret eden, söven, velev ki Müslüman olduğunu iddia etse bile katledilir. Bir şey daha söyleyeyim. Bu özel bir hukuktur. Peygamberimizle alakalı. Tevbe etse de suçu sabit olursa yine öldürülür. Oysa gavur olsa Müslüman olduğunda affedilir. Başka bir suç, tövbe etse suçtan kurtulur. Ama Peygamberimize hakaret etmiş, küfretmiş birisi tövbe etse de o cezasını bulur. Bu İslam hukukunda çok özel bir cezadır. Bunun kaynaklarını Kadı İyaz'ın Eşşifa bi Tarifil Hukukul Mustafa kitabında çok detaylı bir şekilde görebiliriz. O yüzden Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hakaret etmek, kötü söylemek, çirkin görmek, dalga geçmek, alay etmek, aşağılamak, insanlar nezdinde itibarsızlaştırmaya çalışmak aynen küfretmek gibidir ve bunu yapan insanın öldürüleceği kesindir. Nitekim sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat kendisi hakkında gerek şiirle, gerek hitabetle, gerek işleriyle hakaret etmiş insanlar. Fedailer göndererek öldürtmüş. Yahudilerin ileri gelen hakimlerinden Kâb bin Eşref bunlardan bir tanesidir. Çok zor olmasına ve çok büyük bir kalada korunmasına rağmen Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her fırsatta kendisine küfreden ve İslam aleyhinde çalışan bu kafire bir fedai mangası göndermiş ve bunlar onlardan gibi görünüyor. Çeşitli kılık kıyafet kodamanla o kafiri kendi kalasında gebertmişlerdir. Çok önemli, dikkat çekici bir olay. Keşke buradan teklif ediyorum, bir senarist bunun senaryosunu yapsa da filmi çekilsin. Yine Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine hakaret ettiği için öldürttüğü çok insanlar vardır. Bunların biz de bir hayli not almışız burada ama bu sohbetlerimizin, internet sohbetlerinin özelliği şöyle uzun boylu sohbetler değil. Ben yarım saat yapmaya çalışıyorum. Buna rağmen yine de uzun kaçıyor gibi geliyor bana. Detaylara pek giremiyoruz. Ama özellikle o dediğim şifa tercümesi, bu kitap Türkçemize iki büyük kalem tarafından tercüme edildi ve basıldı. Yani hem Hüseyin Erdoğan Çile Yayınlarından hem de Yaşar Kandemir hocamızın büyük bir hadisçidir. İki ciltlik güzel bir tercüme ve açıklaması vardır. Efendim oradan okunur inşallah. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a eziyet eden insanların cezası budur yani. Hiç şüphesiz. <clears throat> Allah Celle Celaluhu'nun katında öyle değerli olan bir insana hakaret etmek ne demek?
Dikkat ederseniz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahkamına uymak adlı mevzumuzda Peygamberimizin huzuruna gelip mahkeme olup da onun verdiği hükme razı olmayan insanın asla ve kat'a Müslüman olamayacağına dair Nisa suresi 169. ayeti galiba onu okumuştuk. Fela ve rabbike. Hayır, hayır, hayır. Senin Rabbine yemin olsun ki la yu'minun. Onlar mümin olamazlar. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Aralarında meydana gelen, işkillenen meselelerde, ayrılıklarda senin hakemliğine başvurmadıkça ve içlerinde hiçbir sıkıntı duymadan verdiğin hükme bütün bütün teslim olmadıkça onlar Müslüman olamaz. İsyan etmediği halde, hakaret etmediği halde Peygamberimizin verdiği hükme karşı tavrı bu olan insana ayet böyle söylerse ya hakaret için ne söyler, ya ona küfretmek için ne söyler? Bu bizim en hassas damarlarımızdan bir tanesidir. O yüzden bu çok sevdiğim, her Müslümana da tavsiye ettiğim Eşşifa bir Tarifi Hukukul Mustafa adlı Kadı İyaz'ın hala erişilememiş ufkuna o muhteşem eserinden El Babul Evvel bu dördüncü bölümünün birinci babında şunları söylüyor. Bir iki cümle okuyup dersimizi bitirelim inşallah. İ'lem. Şunu iyi bil ki sevgili kardeşim. Vaffakanallahu ve iyyak. Allah seni de bizi de muvaffak eylesin. Enne cemi'a men sebben nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme söven insanların hepsi kim ki? Ev sadece sövmek de değil. Dikkat eder misiniz? Abehu, onu ayıplarsa. Ayıplarsa. Ayıplamak sövmek gibi. Ev elhaka bihi naksan fi nefsihi. Ev ya da elhaka bihi naksan, ona bir noksanlık iliştirirse. Noksanlık eklerse fi nefsihi, canında, nefsinde, ev nesebihi, soyunda, sopunda, yani soyunu sopunu beğenmezse, Mekkeli müşriklerin kafirliği, fakirliğini dikkat çektikleri gibi, niye zengin olmalı dedikleri gibi mesela, ev dini ya da dininde bir noksanlık, bir eksiklik, bir kusur ilhak ederler, yapıştırırlarsa, ev hasletin min hisalihi, ya da onun güzel ahlakından, üstün özelliklerinden bir tanesine bir noksanlık izafe ederler, ilhak ederler, söylerlerse, ev arrada bihi, ya da ona tariz ederlerse, yani açıktan açığa söylemezler de dillerini bükerek o manada onu kastederek tariz ederlerse, ev şebbehehu bi şeyin ala tariki seb, açıktan sövmeseler de ama öyle bir uslupla söylüyorlar ki millet o uslubu sövmek bilir. Yani doğrudan sövmüyorlar. Fakat milletin sövme anlayacağı kelimelerle ona hakaret ediyorlar. Üstü örtülü küfür. Ev el izra aleyh, onu aşağılama, onun derecesini düşürme. Ev tasgir li şe'nihi, onun herhangi bir durumu, konumundan dolayı tasgir yani küçük düşürme, aşağılama. Evvel gadd minhu, ya da onun şanına, şerefine karşı böyle bir göz kapama. Vel aybi lehu, ona karşı bir ayıp. Fevve sabun leh, aynen ona sövmek gibidir. Vel hukmu fihi, bu konuda hükümde hukmu sab, aynen söven insana verilecek hükümdür. Yani söven ile ayıplayan, noksanlayan, aşağılayan, şu bu saydıklarımız aynı hükümdür. Nedir o da? Yoktel, katledilir. Kema nübeyyinuhu, ileride bunu geniş geniş açıklayacağımız gibi. Değerli kardeşlerim, işin hakikati budur. Ve bir kere daha dikkatinizi çekeyim. Bu hükmü beğenmemek ve bundan yani ne olur yani bir insan bir peygambere sövünce adam öldürülür mü demek de korkarım ki aynı hükmün içerisine dahil olur. O yüzden biz Müslümanlar Resulullah'a karşı bir hakaret ve küfrü öz canımız, anamız, babamız, evlatlarımıza küfürden bin daha beter kabul eder. Kendi nefsimiz olsa belki kızmaz, belki affederiz ama asla ve kat'a peygamberimize yapılan bir hakaret ve küfrü affetmeyiz. Bunun tövbesini bile kabul etmeyiz. İslam devleti yok. Olsaydı cezası ölümdü. Olmadığı için kimse öldürmemiş onu. Yeniden Müslüman olur ya da o kafir Müslüman olur, boynunu büker, Et-taibu minel-zenbi kemen lâ zenbe. Günahından tövbe eden sanki hiç günah işlememiş gibi hadisi şerifine binaen belki eskiden yemiş olduğu o haltı görmezlikten gelebiliriz. Ama yine de onu hakkıyla sevemeyiz. Yani Müslümanken bu. Ama tamamen kafirken böyle haltlar yemiş de Müslüman olunca onu tertemiz bir sayfa diye bağrımıza basabiliriz. O yüzden Müslüman olmayan insanlar Müslümanların peygamberimize karşı olan sevgi, saygı ve hassasiyetini anlayamazlar. Anlayamazlar. Onu ancak Müslümanlar anlar. O yüzden peygamberimize karşı saygısızlık karşısında şuursuzca hareket eden insanlar ya dinden çıkmış, kendini hala Müslüman zannedenlerdir ya da Müslümanlık adına hiçbir şey bilmeyen, adı sadece Müslüman kalmış olan şuursuz ve beyinsizlerdir. Bu noktada sorumluluklarımızı bilmeli, çocuklarımıza bunları öğretmeli, peygamber sevgisini aşılamalı, bu tür kitapları alıp gençlerimize okutmalı, hediye etmeliyiz ve peygamber sevgisini büyütmeliyiz. Bu seri sohbetimizi burada bitirelim. Hoşça kalın ve selam.